Evet, merhabalar arkadaşlar. Daha doğrusu merhaba Yay burcu arkadaşlar. Hay maşallah düşüverdi. Bu neymiş? Cesur olun ve ilk adımı atın. Alalım mı? Hadi alalım. Yay burcu cesurdur ya. Ataktır. Yerinde duramaz. Uzaklara, sürekli uzaklara gitme isteği vardır zaten. Evet, merhabalar yeniden. Şunu da alalım. Yay burcu arkadaşlar. Nisan iki bin yirmi iki gündeminiz için video başındayız. Özel zamanlar. Ve zaten siz psişik <laughs> insanlarsınız. Çoğu şeyi hissedersiniz. Ya Yay burcunun, yani benim de yükselenim yay biliyorum. Çok garip bir e, sezgisi var arkadaşlar. Biraz bu bize patavatsızlık da veriyor. Yani hani o kadar çok aslında e, şunu almak istedim. Niyeyse. O kadar çok, nasıl diyeyim size, his geliyor ki. Şu, şu niye bilmiyorum ama. Şu da Allah Allah. İşte o kadar çok his geliyor ki bazen yani e, o hisle birlikte nasıl anlatayım size? İşte gerçeği ve doğruyu söyleyeceğim diye aynı zamanda e, bu bize birazcık patavatsızlık verebiliyor. Yani ani hareket edebiliyoruz. Ateş burcu olduğumuz için aynı zamanda bir anda patlayıveriyoruz. İşte doğru mu? Ee, yani daha doğrusu işte o kelime orada kullanılır mı? Kullanılmaz mı? Ee, analitiğini yapmadan <laughs> konuşabiliyoruz. Bu bizi bazen böyle tatlı şakacı yapabiliyor. Bazen de patavatsız yapabiliyor. Ama her güzelin kendine göre kusuru vardır, değil mi? Yapacak bir şey yok. Ama Yay burcu arkadaşlar, bir saniye. Evet, geldim. Geliyorum. Geldim. Yay burcu arkadaşlar, arkadaşlar oldukça eğlencelidir ya bence. Ben eğlenceliyim açıkçası. İyimserlikten kaynaklı. Belki patavatsız olabiliriz ama yani hayatınızda bir yay burcu arkadaşınız varsa, sanki kendimi övüyormuş gibi oldum ama sıkılma gibi bir ihtimaliniz yok arkadaşlar.
Eğer sıkılıyorsa da şu iki şu iki. Garip. <laughs> Bir parmağım oradan hissetti. Ortadakiler değil şunlar. Yay burcu arkadaşlarınız varsa sıkılma gibi bir yerinde duramayan bir hali de var zaten ateşin etkisiyle. Sıkılma gibi bir durumunuz söz konusu yoktur. Tabii siz durağan bir enerjiye, böyle hani sabit bir enerjideyseniz, nasıl diyeyim, toprak elementiyseniz, e, sizi boğabiliriz. <laughs> Yerinizden kıpırdamayan bir haliniz varsa. O aptal. Onların yanında biz de kendimizi huzursuz hissediyorum. Yani çok arkadaşlar, e, inanın. Oh bir dakika, neymiş? Bir şey dedi ama. Şöyle alacağım bir dakika. Videomuz devam ediyor. Neyse, yay burcu arkadaşlarımızı da bir bitireyim. Ondan sonra büyük ihtimalle pilimiz azalıyor. Yani şarjımız azalıyor. Ama bitirene kadar devam eder gibi geliyor. İnanın ateş elementim çok fazla olduğu için oh. Ama düşmedi. Düşen kart istiyorum. Hı. Düşen kart istiyorum dedim. Yerimde duramıyorum arkadaşlar. Yani çalışmadan duramıyorum. Artık bu hangi, her türlü evin içinde işte temizlik mi dersiniz, işte balkonda çiçeklerle uğraşmak mı dersiniz, işte yeniden evin bir şeklini şemalini değiştirmek mi der? Otur değil mi? Otur bir yani. Yani şu an oturuyorum ama bakmayın yani sonuçta bu da bir nevi <laughs> işim. Yani ya, ya elim işleyecek. Yani oturup uzun süredir ben oturup hani böyle eline kumandayı alıp da işte film izleyeyim. Filmi de mutfakta izliyorum <laughs> arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim size. İş yaparken dinliyorum daha doğrusu. Oturup da uzun süredir televizyon açıp da otur, yerime oturmuşluğum yoktur yani. Ancak bilgisayar başında çalışırken, işte ders çalışırken ya da veyahut masa başında size video çekerken oturuyorum. Onun haricinde hiç oturmuyorum arkadaşlar. Bir de uyurken. O da oturmaktan sayılırsa. Şimdi Yay burcu arkadaşlar, cesur olun ve ilk adımı atın. İki tarafında çünkü kazanacağı bir sonuç elde edeceğiniz bir durum söz konusu anladığım kadarıyla. Oo, wow, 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 wow. Şimdi <laughs> Kartlara gel. Büyük ihtimalle sinirlendiğiniz veya sizden kaçan bir yapıda olan veya sizin onu sinirlendirdiğiniz bir kişi olabilir. Aranızda olur olmaz durumların yaşandığı, akabinde şeytan kartıyla birlikte belki bağımlılık enerjilerinin çalıştığı. Lakin bu durumun sizin sanki sezgilerinizi kullanmanız adına, e, çok daha yetkin, çok daha spiritüel bir manaya taşıyacağı bir zaman diliminde olabilirsiniz arkadaşlar. Yani Kılıç Şövalyesi, Kule, Şeytan ve Rahibe, Başrahibe yani Azize kartı ile birlikte benim hissettiğim durum şu ana kadar belki ya da kaçtığınız durumla alakalı yaşayacağınız çok derin ruhsal, spiritüel deneyimlerin içinden geçeceğiniz ve aynı zamanda her iki tarafında kazanacağı bir sonuç elde edeceğiniz bir durumun içerisindesiniz. Çok değişik çıktı Yay burcu arkadaşlar. Çok enteresan. Bakalım bu kartlar ne diyor? Oo. Hmm. Büyük ihtimalle dediğim gibi karşılıklı belki çok sinirlendiğiniz, e, belki de karmik bağımlılık enerjisi taşıyan bir ilişki içerisinde olabilirsiniz arkadaşlar. Benim burada hissettiğim bu kartlarla birlikte bu. Lakin şu an için her ne kadar yaşadığınız hüzünlü bir durum gibi gözükse de bir dönem sonra burayı, bulunduğunuz ortamı terk etme ihtiyacı duy- duyacağınız, karşılıklı belki de karşı tarafa rest çekeceğiniz, kılıç kraliçesi, kral da olabilirsiniz, erkek kadın fark etmiyor şu an için. Karşı tarafa rest çekeceğiniz, rest çektiğinizde sanki şurada şeytan kartıyla birlikte hissettiğim arkadaşlar. Sanki size, sanki elle tutulur gözle görülür, sağlam bir teklifte, bir eylemde bulunacakmış gibi davranacak bir kişiyle karşı karşıya gelebilirsiniz. Lakin bu durum, bu teklif, bu eylem sizin daha da belki kendinizi karmaşık, eli kolu bağlı bir duruma sevk edecek gibi gözüküyor.
Çünkü burada dediğim üzere çok benim burada hissettiğim yıkılan kule, şeytan, kılıç şövalyesi ve rahibe kartıyla birlikte, yani azize kartıyla birlikte karmik bir durum söz konusu. Karmik bir ilişkinin içerisinde var olan bir yay burcu gibi hissettim arkadaşlar. Ama alacağınız karar her neyse lütfen cesur olun. Her iki tarafta bu sonuçtan kazançlı çıkacağı gözüküyor. Ve bunun için çünkü karmanızı bitirmiş olacaksınız. Eğer bulunduğunuz yeri terk etmek zorundaysa, şöyle söyleyeyim, gönüllü bir gidiş yoktur ama gitmek zorundadır buradaki karttaki kahraman arkadaşlar. Çok emek sarf etmiştir. Çok çabalamıştır. Ama içini dolduramadığı veya yerine koyamadığı bir durum söz konusudur burada. O yüzden bulunduğu ortamdan ayrılma gerekliliği hissederek gider. İşte belki bu kararı vermekte imtina ettiğiniz bir süreç yaşıyorsanız şu an, yapmanız gereken cesur olup ilk adımı atmak buradan. Burayı terk etmek arkadaşlar. Bu durumdan uzaklaşmak. Yani bu karmik bağı sonlandırmak. Bu bile bile var olan tutsaklıktan kendinizi azat etmek. Bunun sonucu da emin olun iki tarafında kazanacağı bir sonuç olacak. Ve zaten diyor ki aptal ol, yeniden başla, kalbin huzur bulsun hayata dair ve rüyalardaki Hindistan'ı görebilmek için fil olmak gerekir. Belki çok yorgunum yeniden başlamak için diyorsunuz arkadaşlar. Yeniden başlamak için çok yorgunum. Ama içinizde bence bu kudret var diyecektim. Bu şans size zaten verilecek. İçinizde bu kudret var arkadaşlar. Yeniden başlamak adına, bu karmik döngüden sıyrılmak adına içinizde yeniden başlayacak kuvvet var. Ve bu şans size verilecek arkadaşlar. Mutlu zamanlar, olumlu, iyimser ve uzun vadeli planlar yap. Doğru yoldasın. Ateş şövalyesi ani dikkatini gerektirecek ani bir yol olay. Zaman önemli, her şeyi dikkatli tart. Tutkulu, maceraperest, kendinden emin, tez canlı ateş şövalyesi. Tam da bir yay burcu gibi. Adım atın arkadaşlar.
Kendinizdeki o eksik yanı bulmak adına, keşfetmek adına adım atın. Emin olun şu an belki çok yorgun, eli kolu bağlı hissediyor olabilirsiniz. Ama çok daha ferah ve güzel günler. Belki şöyle söyleyeyim size. Dediğim gibi hissiyatla birlikte karmin, karmik bir partner söz konusu. Sizi kısıtlayan karmik bir partner söz konusu dedim. İşte bu karmik partnere bile belki yokluğunuzla onu mükafatlandıracaksınız arkadaşlar. Mevlana'nın bir sözü de der ya, varlığınızın değerini bilmeyeni, bilmeyeni, varlığınızla değer bilmeyeni yokluğunuzla terbiye edin diye. Belki de o kişinin gerçekten bir değnek kralı. Çünkü bu değnek bana şey hissi vermedi. Şuradaki kılıç şövalyesi ve şeytanla birlikte açıkçası bu kişinin aslında değnek kralı görünümlü, bağımlılık enerjilerini çalıştıran, yeri geldiğinde arkasını dönüp kaçabilen bir yapıya sahip olduğunu hissettirin. Ama bu sizin lehinize olacak bir durum arkadaşlar. Belki gerçekten yokluğunuzla bu kişiyi, yani özünde şu an hayatınızda kılıç şövalyesi gibi kaçak dövüşen bir enerjide olan, bağımlılık enerjisini taşıyan insanı, her ne kadar siz onu değnek kralı görmek için çaba sarf etseniz de şu ana kadar anladığım kadarıyla görememişsiniz. Belki ufak ufak sizi yemlemiş olabilir. İşte yokluğunuzla onu terbiye ederek bu kişiyi gerçekten olması gereken insan haline dönüşmesi için fırsat vereceksiniz arkadaşlar. Yay burcu arkadaşlarım, sürçülisan ettiysem affola. Kendinize çok iyi bakın. Bir kart daha seçmek istedim şuradan. Dinarların süvarisi, ey gönlüm sana olsun tüm güzel haberler. Yani işimden orada bir arada kaymış bir kart vardı. Sizin için çekmek istedim bunu da. Biliyorum zor bir durum çünkü. Hani e, Böyle kanırtan e, bir durum hissettim burada. Sizi ziyadesiyle kanırtmış, ziyadesiyle e, elinizi kolunuzu bağlamış, yeri geldiğinde sinirinizi zıplatmış bir durum. Ama merak etmeyin, cesur olun ve ilk adım atın. Sonucu dinarların süvarisi. Ey gönlüm sana olsun güzel, tüm güzel haberler. Hayırlısıyla inşallah arkadaşlar. Sürçülisan ettiysem affola. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere ve akabinde lütfen videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı ve akabinde de sevdiğiniz arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videoda dediğim üzere görüşmek üzere. Hoşça kalın.